Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz Kur'an'da helak edilen kavimler üzerine olacak. Kur'an'da helak edilenlerin kimler olduğunu göreceğiz. Kur'an geçmişte helak edilen bir takım topluluklardan bahsediyor. Acaba bunların kimler olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bakın, Kur'an'da helak ettik, ehlakna tabirinin geçtiği yerler neresi ve burada helak edilenler kim? Tam yirmi sekiz yerde geçiyor. Birçoğu sadece helak etip, helak ettik deyip geçtiğinden özellikle helak edilenlerin sosyal statülerine dair bilgi içeren altı ayeti nuzul sırasına göre tek tek sizlere okuyacağım. Bakın bunlar kimlermiş? İlk ayet Kaf suresinde. Şöyle deniyor. Onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Onlar bunlardan çok daha güçlü, saldırgandılar. Fakat şehirlerde kaçacak delik aradılar. Var mıydı ki kaçacak bir yer? Kaf suresinin otuz altıncı ayeti. Görüldüğü gibi ayette geçen karn, ülke, çağ, nesil, kuşak, uygarlık, memleket, belde, dönem anlamlarına geliyor. Kaçacak delik aramaları ve güçlü, saldırgan, zorba, batş olduklarının söylenmesinden de anlaşılacağı gibi bunlar bir döneme hükmeden ülke yönetimleri veya devrin egemen güçleri idiler. İkincisi Meryem suresinde şöyle deniliyor orada da Meryem suresinin yetmiş dördüncü ayeti. Onlardan önce nice mal mülk ve görünüşü daha güzel olan nesilleri helak ettik.
Burada da ayette geçen peltek S ile esasen mal, mülk, zenginlik, riya, riyaen, riyaen de görünüş bakımından manasına geliyor. Buradan helak edilenlerin devrin zenginlik, mal, mülk ve dış görünüş bakımından gayet güzel, şa, şa, debdebe içinde yaşayan toplumun servetten şımarmış ileri gelenleri olduğunu görüyoruz. Üçüncüsü de Kasas suresinde. Kasas suresi elli sekizinci ayet. Rahat ve lüks içinde şımarmış nice nesilleri helak etmişizdir. İşte kendilerinden sonra içlerinde pek az oturulmuş yurtları. Burada da ayette geçen batirat, batirat, maişet, maişeti yani kazancı, maaşı, yaşamı azgınlık, zengin şımarıklığı içinde manasına geliyor. Buradan helak edilenlerin devrin bol servet ve lüks hayat içinde yaşayanları olduğunu anlıyoruz. Dördüncüsü de En'am suresinde. Onlardan önce nice nesilleri helak ettiğimizi görmediler mi? Yeryüzünde size verdiğimiz imkan ve iktidarı onlara vermiştik. Onlara bol bol yağmur yağdırmış, altlarından nehirler akıtmıştık. En'am suresinin altıncı ayeti. Burada da görüldüğü gibi helak edilenler yeryüzünde imkan, güç ve iktidar verilenler. Öyle ki onlar altlarından ırmaklar akacak şekilde imkanlara sahipmişler. Fakat bu imkan ve iktidar içinde şımarmışlar ve vaat edilen başlarına gelmiş. Keza Kur'an'da <clears throat> sürekli müminlere vaat edilen cennet tasviri içinde kullanılan altlarından ırmaklar akıtmak ifadesinin burada bu dünyada ve zulmedenler içinde kullanılması gördüğünüz gibi dikkat çekicidir. Beşincisi de Hac suresinde. Bakın orada ne deniyor? Hac suresi kırk beşinci ayet. Zulmün doruğuna çıkmışken helak ettiğimiz nice beldeler vardır.
Duvarları çökmüş, çatıları yıkılmış, kuyuları kullanılmaz hale gelmiş muhteşem saraylar. Demek ki helak edilenler rahatlık ve lüksten şımarmış muhteşem saraylarda kasr meşid yaşayan devrin egemen güçleriydiler. Altıncısına geliyoruz. O da Muhammed Suresinde. Muhammed Suresi on üçüncü ayet. Bakın burada da şöyle söyleniyor. Seni memleketinden çıkaran, çıkaranlardan daha güçlü kuvvetli nice memleketler vardı ki biz onları helak ettik. Onların hiçbir yardımcısı da olmadı. Gördüğünüz gibi bu ayette de daha güçlü eşeddu kuvve şeklinde geçen tabir Fussilet onuncu ayetteki yeryüzü kuvvetlerinin eşitçe pay edilmesi gerektiği söylenirken kullanılan kuvve, akvat ile aynıdır. Memleket, beldeden maksat ise pek tabii ki devrin güç ve kuvvet sahipleriydi. Yoksa böylesi memleketler, beldeler, ülkeler, yani karn, kurun, çoluk çocuk helak edilmiş değildir. Görüldüğü gibi ayetlerde helak edilenlerin toplumsal statüsü hep aynı. Mal mülk sahipleri, rahatlık ve lüks içinde şımarmış ileri gelenler, imkan ve iktidar sahipleri, muhteşem saraylarda yaşayanlar, güç ve kuvvet sahipleri. Buradan bakılınca nice muhteşem sarayların helak edildiğini söyleyen bir kitabın yüzeysel bir bakışla estetik ve mimari düşmanı barbar bir söyleme sahip olduğu söylenebilir. Öyle ya, güzelim mimari harikası sarayların, kaşhanelerin duvarlarının çöktüğünü, çatılarının yıkıldığını, kuyularının yani havuzlarının diyeceğiz artık bugün kuruduğunu, yer ile yeksan olduğunu söylüyor. Bunlar dünya mimarlık, estetik ve sanat tarihi açısından büyük kayıp.
Keza bu bir ülkenin kalkınmasının temel taşı olan burjuvazinin de yok edilmesi anlamına geleceğinden ilerlemenin ve gelişmenin de düşmanı bir yaklaşım. Acaba öyle mi? Şurası bir gerçek ki helak edilenlerin kim olduğuna baktığımızda Kur'an'ın muhteşem saraylardan, gökdelenlerden, kayalara oyulan villalardan, devasa binalardan hiç haz etmediğini görüyoruz. Bunları insanlığın gelişmesi, kalkınması ve ilerlemesi olarak görmüyor. Olaya başka bir yerden bakıyor. Bu çok açık. Bu bakış her devasa binanın harcında isterse tapınak olsun, insanların, kölelerin eti, kanı, alın teri, emeği, kişiliği, onuru, özgürlüğü olduğu düşünülürse anlaşılabilir. Mısır'daki piramitlerin yapımında günde üç yüz kişinin öldüğünü, ölenlerin cesetlerinin harca karıştırılıp duvarların öyle yükselttiğini düşünürseniz bu bakışı kavrayabilirsiniz. Şu halde Kur'an'daki helak söylemi aslında kölelerin öfkesi, ezilenlerin feryadı, mazlumların içli çığlığı olarak okunmalıdır. Kitapta Allah onların sesi olmakta ve helak ettik, yer ile yeksan ettik diye konuşmaktadır. Keza helak, ölüm veya doğal bir afete maruz kalma olabileceği gibi bir toplumsal altüst oluş, devrim anını da resmediyor olabilir. Veya sarsıcı bir kamuoyu rüzgarı, rihun sarsar ya da halk ayaklanması, kıyamen linnas da olabilir. Bütün bu anlarda Yunus Emre'nin tabiriyle mülke benim diyenler ve köşkü saray beğenmeyenler helak olur. Kur'an'ın tabiriyle de hurma kütükleri gibi yerlerinden sökülüp atılırlar ve yerlerinde yeller eser.
Hani mülke benim diyen, köşkü saray beğenmeyen, şimdi bir evde yatırlar, taşlar olmuş sütunları. Yunus Emre'nin mırasının mısrasında geçtiği gibi onlar köşkler, sütunlar ve saraylar dikenler bir gün gelir mezarlara girerler. Mezarların altında üstünde hiç yanaşmadıkları eşitliğe tabi tutulurlar, tutulurlar. Bu nedenle ölüm en büyük eşitleyici ilkedir. Yeryüzünce, yeryüzünde nice binalar, nice devasa yapılar, nice köşkü saraylar vardır ki bunlar şu anda yer ile yeksan olmuş ve fakat helak edilenlerin helak edilme sebeplerini daha sonraki nesiller bir şekilde sürdürüyor. Yani sarayların binaları yıkılıyor, saray gelenekleri, saray yaklaşımı, saraydaki temayüller, iktidar anlayışı, devlet anlayışı, hükmetme ve hegemonya anlayışı değişmiyor. Oysa helak edilenlerin bunlardan ibret alması gerekiyor. Yeryüzünde bir saray yıkıldığı zaman bakıyorsunuz onun yerine başka bir saray geliyor. Bir devasa bina ortadan kalktığı zaman bakıyorsunuz onun yerine başka bir devasa bina geliyor. Ama o binaların içindeki halka bakış, o sarayların içerisindeki gelenekler, temayüller, oradan halka bakış, oradan insanlığa ve dünyaya bakış bir türlü değişmiyor. O zaman geçmişte yok olup giden bu saraylardan, helak edilen yönetimlerden, ülkelerden sonraki nesilde gelen insanların ders çıkarması gerekmiyor mu? İşte Kur'an'da size okumuş olduğum bu altı ayette helak edilen kavimlerin toplumsal statülerinin ne olduğu özellikle aktarılıyor. Özellikle bizlere bunlar altı çizilerek vurgulanıyor ki sonraki nesillerin helak edilecek olanları bunlardan ibret alsınlar.
Kimdir bunlar? Kavmin servetten şımarmış ileri gelenleri, egemenler, servet, güç ve otorite sahipleri. Bunların kaşhaneleri başlarına yıkıldığı halde, sarayları yok olduğu halde bu başlarına gelenlerden ibret almıyorlar. Kur'an'da biraz evvel dinlediğiniz gibi bu helak edilen kavimlerin isimlerinin hiçbirine rastlamıyoruz. Helak edilen sarayların hangi saraylar olduğu söylenmiyor. Sadece zenginlikten şımarmış kavmin ileri gelenleri, lüks ve rahat içerisinde yaşayan zümre adı kullanılarak sonraki çağların lüks ve rahat içerisinde yaşayan zümreleri, sonraki çağların kavmin zenginlikten şımarmış ileri gelenleri bunlardan ders çıkarsın istiyor. Onlar bu dersi çıkaramadıkları için kitapta bunlar bizlere tekrar tekrar hatırlatılıyor. Evet, Kur'an'da helak edilen kavimlerin kimler olduğu, helak edilen kavim kavramından ne anlamamız gerektiği, bunların esasında toplumun hangi kesimi olduğunu Kur'an'dan okumuş olduğum altı ayetle gördünüz. Bir başka programda Kur'an'ın, yaşayan Kur'an'ın bir başka konusu ve kavramı üzerinde durmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.